Gemide yemek yemek zamanı. Sarı saçlı prenses ve annesi yemek yerken Lila ve annesi gemiyi temizliyor. Hey, kaya çarpacağız anne, yardım et. Vay canına, neler oluyor? Herkes çok korktu. Yardım edin. Herkes kayaya çarpıldı ve herkes bir adaya düşmüş. Sarı saçlı prensesin ve annesinin saçı falan bozulmuştu. Gemi de tam ortadan ikiye bölündü. Şimdi ne yapacağız? Yoksa bizi burada kurtlar mı yiyecek? Herkes mahvolmuş. Sarı saçlı prensesin umrunda olan tek şey elbisesinin kirlenmesiydi. Hmm, aramada yapamıyoruz. Lila'nın annesi galiba ağaçta yemek arıyor. Sadece yemek değil, elbise mi dikiyor? Vay canına, yapraklardan elbise ancak bu kadar güzel olabilirdi. Sarı saçlı prenses de çok istiyordu ondan. Kızlar çok acıkmış. Hmm, Lila'nın annesi yine aklında bir şeyler var. Ben anladım. Bir ateş yakıp balık tutup balık pişirecekler. Sarı saçlı prensesin annesinin yanında burger varmış. Kızı çok güzel bir şekilde onu yedi. Lila'nın annesi hala balık tutmak için bir şeyler hazırlıyor. Lila çok sevinçliydi. Gelin buraya. Vay canına, bu balıkla herkes doyabilir. Hmm, çok da leziz gözüküyor.
Adada tek başınayken sarı saçlı prenses ve annesi yağmura yakalandı ve çok güçlü rüzgar vardı. Yine Lila'nın annesinde çareler tükenmemişti. Oha, çok güzel bir çadır. Hey, bizi görün, biz buradayız, yardım edin. Lila'nın annesi hemen bir şeyler yapıyordu. Yere acil yazıları yazdı. Ve helikopter bu yazı sayesinde onları gördü. Kurtulabilirler.